Türkiye geneli T Y T sınavı kimya sorularını çözüyoruz. sekizinci soru. Tek cins tanecik içerir. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrıştırılır. Hal değişimi sırasında sıcaklık sabittir. Yukarıdaki özelliklerden elementlere ve bileşiklere ait olanlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Tek cins tanecik içerir. Element ve bileşik. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılır. Bileşik. Hal değişimi sırasında sıcaklık sabittir. Element ve bileşik. Yani element bir ve üç, bileşik bir, iki ve üç olacaktır. Doğru cevap D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Aşağıda X, Y ve Z nötr ve elementlerin nötr ve temel hal katman elektron dağılımları verilmiştir. Buna göre elementler ve aralarında oluşan bileşikler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, X dördüncü periyot iki A grubu elementi, katman sayısı periyodu veriyor. Son katmandaki elektron sayısı, değerlik elektron sayısı grup numarasını veriyor. Üçüncü periyot yedi A, üçüncü periyot beş A grubu elementi. Yani periyodik cetvele yerleştirsek onların görüntüleri de şu şekilde. O zaman atom çapı en büyük olan toprak alkali metal olan X'tir. Doğru. iki A toprak alkali metali. Y yedi A grubu elementi halojen. Z beş A grubu elementi on beşinci grup elementidir. beşinci grup elementi değildir. X bileşiklerinde artı iki, Y halojen eksi iki çaprazlarsam X Y iki iyonik bağlı bileşiğini oluşturur. X metal, Z metal aralarında oluşan bileşik elektron alışverişiyle gerçekleşir. Doğru cevap C şıkkıdır. onuncu soru. Aynı koşullarda gerçekleşen bir tepkime ile ilgili bilgileri verilmiştir. Buna göre bu tepkimenin denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Heterojendir. Yani fiziksel haller farklı. Bakın bu homojen bir tepkime. Geri kalanlar heterojen zaten. Analiz tepkimesidir. Yani bir ayrışma tepkimesidir. Evet, iki, bunlar sentez. Sentez. Evet, katı kütlesi zamanla azalmaktadır. Doğru cevap E şıkkıdır. on birinci soru. Aynı sıcaklıkta X tuzu ve su ile hazırlanan çözeltilerin kütleleri ve çözülen tuz miktarları aşağıda verilmiştir. Buna göre çözeltilerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İkinci kaptaki çözelti en derişiktir. Şimdi birinci kaptaki çözelti kütlece yüzde derişimi çözünen bölü çözelti.
Birinci kaptaki iki bölü iki yüz, ikinci kaptaki dört bölü beş yüz, üçüncü kaptaki bir bölü yüz elli. Yani bu bir bölü yüz, bu bir bölü yüz yirmi beş, bu da bir bölü yüz elli. En büyük olan derişimi bir olacaktır. Aynı dış basınçta birinci kaptaki çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı ikinci kaptaki çözeltininkinden yüksektir. Şimdi birinci kaptaki derişimlerini sıralarsak bir, iki, üç. Derişimi büyük olanın kaynamaya başlama sıcaklığı nedir? Daha büyük olacaktır. Aynı dış basınçta üçüncü kaptaki çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı en düşük müdür? Derişimi en fazla olanın, yani birinci kaptakinin en düşük olacaktır. Doğru cevap A şıkkıdır. on ikinci soru. Aşağıda bazı kimyasal maddeler ve birbirleriyle olan tepkimeleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Sodyum hipoklorit katısıyla hazırlanan sulu çözeltinin yaygın adı çamaşır suyudur. Evet, çamaşır suyundaki etkin madde sodyum hipoklorittir. Gümüş metalinin kezzap çözeltisiyle tepkimesinden kezzap nitrik asit hidrojen gazı açığa çıkmaz. Çünkü gümüş bir yarı soy metaldir. Asitlerden hidrojen gazı açığa çıkaramaz. Buradan çıksa çıksa azot monoksit ya da azot dioksit gazları açığa çıkar. Tuz ruhu ve çamaşır suyu karıştırıldığında klor gazı, zehirli klor gazı açığa çıkabilir. Sönmemiş kireç ile hazırlanan sulu çözelti kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Sönmemiş kireç kalsiyum hidroksit suyla tepkimeye girdiğinde kalsiyum hidroksit bazını, baz çözeltisini oluşturur. Burada turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Akü sıvısı olarak bilinen sıvı sülfürik asittir. Doğru cevap B şıkkıdır. on üçüncü soru. Yukarıdaki şemada fosfor triklorür bileşiği ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, fosfor on beş atom numarası, beş A grubu elementi, klor yedi A aralarında oluşan bileşik Lewis formülü bu şekildedir. Molekülleri ortaklanmamış elektron çifti içerir, evet, değerlik elektronları. Moleküllerindeki atomlar oktetini tamamlamıştır. Evet, hepsi etrafını sekiz yapmış. E, polar moleküldür. Tabii ki farklı atomları bir arada tuttuğu için ametal atomlarını polar kovalent bağ içerir. Bu polar bir molekül olduğu için bunun molekülleri arasında Dipol dipol etkileşimleri etkindir. London vardır ama etkin değildir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Aşağıda verilen düşünür ya da bilim insanlarından hangisinin atom ya da atoma ait taneciklerle ilgili çalışmaları olmamıştır? Newton bir fizikçidir. Daha çok Newton kütle yasaları ile ilgili çalışmaları olmuştur. Bohr, Thomson ve Rutherford'un atom modelleri vardır. Chadwick atomdaki nötronun varlığını kanıtlayan bilim insanıdır. Doğru cevabımız D şıkkıdır.